Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A beşe Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi arkadaşlar Johnny karısı Fındık'a veda etmişti arkadaşlar. Bugün ise gecenin karanlığı sokak dövüşlerine başlayacak. Bakalım nasıl olacak, neler yapacak. Haydi izleyip görelim. Of ya. Hayatım fındık. Sen öldükten. Sen öldükten sonra ben burada ne yapacağım? Seni mezara verdim. Arkadaşım hatta Kara Prens'in yanındasın şu an. Ben gidiyorum. İlerideki tazıya bir sorayım. Ya sokak dövüşü yerlerine. Anne. Johnny, bunu yapma. Ben şu an senin hayalinim. Seninle konuşuyorum. Yapma bunu. Ben öldüm. Sen sakın sokak dövüşleri yapma. Ailenin yanında kal. Çocuklarım var. Prens, Pasko, Tavuk, Kartopu, Tavuk Göğsü var. Fet abim, Asiye abim, Mayos abim var. Kara Çimen var, baban var. Lütfen yapma. Üzgünüm. Sen şu an gerçek değilsin. Hayatım. Sen vallahi şu an benim gözümde bir hayalsin. Ama ben bunu yapmadan nasıl yapacağım? Yaparsın hayatım. Bunları düşünme. Beni düşünme. Lütfen. Ama hayatım. Ama. Ama. Gitti. Gitti lan. Hey, Tozu kardeşim, bakar mısın? Ne oldu? Sen az önce kimle konuşuyordun? Allah sana bir şey soracaktım da. Sor bakalım. Vallahi sokak dövüşü arena yerini söyler misin? Şu karşıdaki villada. Ee, orada yapılıyor sokak dövüşleri. Vallahi. Senin karın mı öldü? Evet vallahi kardeş. Geçmiş olsun. Bu arada benim ismim Firavun. Firavun kardeş. Sağ ol. Ben gidiyorum. Dövüşe. Dövüşe gidiyorum. Koş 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 koş. Geç kaldım galiba. Geç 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 geç. Şu arenaya başlayacağım. Abi vallahi rakip nerede? Ben bunu rakip için getirdim. Fakat hiç kimse gelmiyor. Eyvallah, ben de onu anlamadım. Ma, ma, Mas, Hasan Bey. Ben de anlamadım. Efendim, vallahi gel, vallahi belki de gecikmiştir. Geldim. Geldim işte.
Geldim. Kapışacağım. Ve işte köpeğimiz geldi. Oyna günü, oyna günü, herkes torunu. Ya ne diyor bu ya? Bugün seni parçalayacağım ben. Tamam mı? Benim adım Siyah Ölüm lan. Siyah Ölümün içinden geçemezsin. Senin bugün ecele susadın değil mi sen? Bugün in, bugün seni valla bu arenaya çıktığına pişman edeceğim. Seni kahverengi pitbull seni. Ben kahverengi değil, turuncuyum. Gel bakalım. Ay insan pardon. Gel bakalım. Gel bakalım. Senin ölüm vaktin geldi. Şimdi ecele susadın sen. Değil mi? Şimdi seni parçalayacağım. Gel bakalım. Gel. Bana karşı sen hiçbir şeysin. Siyah ölüm. Beni dövemezsin. Al sana bakayım. Bu ne biçim bir güç lan? Bayanlar baylar. Johnny siyah ölümü dövüyor. Senin beni dövme imkanın yok. Ben Pitbull Johnny'yim lan. Gel bakalım. Aa, siyah ölüm saldırsana. Sahipleniyorum, devrilmiyor. Tabii ki devrilmem lan. Havlama lan boşuna sen de. Ha. Seni böyle ısırırım. Şimdi sana seni vallahi burada vallahi yiyeceğim. Isıracağım seni. Isır bakalım. Ha, lan devrilmedi. Ya ısır bakayım. Ha. Bu nasıl bir taktik lan? Seni artık yeniyim ben. Dövüşçüyüm lan ben. Pitbull'um oğlum. Bana karşı hiçbir şeysin sen. Yendim. Tamamdır.
I ain't got time for this shit.
Evet, tamamdır. Yenildi bu. Oha! Bu maç burada bitmiştir. Artık bunun adı kahve turuncu ölüm. Siyah ölüm artık hiçbir şey. Beni kullan, beni kullandığınız için teşekkür ederim. İnsan. Oho, inanılmaz. Ve yeni merkezi. Yeni bir hakem geldi lan. Hakem geldi lan. Neyse. Ben artık gideyim. Allah gecikmişimdir. En iyisi gitmek bu saatten sonra.
Mu?